Hepinize koskocaman merhaba arkadaşlar. Aavard topraklarından Rise Online'ın yükselişine an itibariyle tanık olabiliriz arkadaşlar. Peki ne alaka diyeceksiniz? Biliyorsunuz rakip firmaların oyun parası değeri düştüğünden ötürü, yani bildiğiniz üzere, nasıl söyleyeyim ben bunları, yeni sunuculardan bile şu anda oyun parası Rise Online yüksek arkadaşlar. Rise Online oyun parası diğer hani yeni sunuculardan bile yüksek rakip firmaların. Bundan ötürü de oyuncular da diyorlar ki itemler uygun fiyata, pus uygun fiyata ve oyunun sorunları rakip firmalardan daha az ve daha hızlı geri dönüş yapılıyor. Bu mantıkta ilerledikleri için arkadaşlar şu anda birçok oyuncu, birçok ekip arkadaşlar Rise Online'a başlamış durumda. Şu anda GB 450 TL arkadaşlar. Bu da Rise Online'ın ne kadar başarılı bir şekilde ilerlediğini gösteriyor. Tabii kusurlu tarafları var arkadaşlar. Lakin bu kusurlu taraflarını da şöyle dipnot geçeyim arkadaşlar. Eğer ki bir güncelleme gelecekse, misal veriyorum, ben arkadaşlar bir haftadır işte belli başlı sorunları bildiriyorum arkadaşlar. Aslında oyunun başından beri bildiriyorum ve bu söylediğim sorunların birçoğu düzeldi. Lakin süreç her videomda anlattığım gibi arkadaşlar nasıl ilerlediğini dipnot olaraktan geçeyim. Şimdi bir oyuncu bir kere bilet atmıyor. İlk olarak buna değinelim. İkinci olarak da arkadaşlar biz bir güncelleme söylediğimizde, yama notu söylediğimizde, yani fikrimizi sunduğumuzda yönetime beğenir veya işte olur olmaz, işte oyuna olumsuz veya olumlu yönleri tartışılır vesaire o düşüncenin. Ona göre bir aksiyon alınabilir. Lakin eğer ki olumlu olarak bakılırsa ne oluyor abi? Bakın, olumlu olarak bakılırsa bu güncelleme gelirken bir test aşaması var arkadaşlar. Birazcık sesimiz yüksek geliyor galiba. Birazcık mikrofonu geriye atalım. Bir test aşaması oluyor. Şimdi bu test aşamasında arkadaşlar Bir bug, herhangi bir şey çıkmaması için ve Rise Online yönetimi biliyorsunuz arkadaşlar az kişiyle çok büyük işler başarıyorlar. Bunlar kaynaklı olarak da hem test ediyorlar getirecekleri güncellemeler, zaten önümüzdeki güncelleme ile birlikte zaten bomba güncellemeler an itibariyle geleceğini tahmin ediyorum. Ve bunlar test edilmeden getirilirse, yani bizim oyuncularımız biraz sabırsız. Hani bakın diğer MMORPG'lerde veya işte farklı oyunlar oynadıysanız ve tecrübe ettiyseniz Rise Online kadar hızlı bir güncelleme getiren yok. Veya adamlar herhangi bir sorunda ılımlı yaklaşabiliyor, inisiyatifli yaklaşabiliyor. Etkinliklerde mesela bizim en çok şikayetçi olduğumuz konu, ben etkinliğe girdiğimde abi diğer oyuncu işte takım arkadaşlarımızdan AFK kalanlar, işte yok kapıya bakmam lazım, yok kahve yapayım, yok sigara almaya gidiyorum, yok odur budur, bir ton bahane üretiliyordu ve AFK kalıyordu. Bazıları onu bile yapmıyordu. Hani onu bile demiyordu. Biz elimizden geldiği gibi tolerans gösteriyorduk. Lakin son zamanlarda bunlar birazcık arttığından ötürü Rise Online evreninde de biz bunları arkadaşlar reportluyoruz. Öyle söyleyeyim. Reportluyoruz, bildiriyoruz yönetime. Diyoruz ki etkinlikte böyle böyle sıkıntılar var. Zaten ceza politikasında yeni kuralları ben size önceki videolarda anlatmıştım. Ve cezalandırılıyor bu arkadaşlar. Şimdi kimse evet belli bir kitle var. Diyor ki işte şu oyuna kıyaslama, bu oyuna kıyaslama, onu yapma, bunu yapma. Arkadaşlar adamlar belli bir firma, adını artık zikretmek istemiyorum. Yapımcı firmaya ilettik. Fax attık, roket attık, sandal çektik, o yaptık, bu yaptık. Lakin bir oyuncuya reklam adı altında full artı full karakter vermeye kalkan firma, affedersiniz, oyuncuların en küçük istediği bir şeyi yapamıyor. Bu biraz saçma değil mi? Rise Online'da Cosp çıktı muhabbeti oldu. Adamlar direkt fixledi. Şu an Cosp var mı oyunda? Görebiliyor musunuz? Neresinde? Ve rakip firmalara kadar geç geri dönüş oluyor mu? Bunları hesaba katmamız gerekiyor. Bakın bunları hesaba katmamız gerekiyor.
Ben bugün bakın şu anda yeni yan çarımızdayız ve Rise Online yönetimi hani karakter slotları çoğaltılmayacak dedi. Yani çoğaltılmayacağı yönünde zamanda açıklama yapmışlardı. Ben de ne yaptım? Madem karakter slotlarını boşaltamıyoruz bir şekilde, ben de dedim ki yan çarlarımı kasayım, NFT olarak satayım. Yeni başlayan arkadaşlarımız da bu karakterleri almak isterse NFT olaraktan alsınlar NFT marketten diye. Mantıklı mı? Mantıklı. Şimdi bazı arkadaşlarımızda şu var. Problemin üzerine problem arıyor. Bakın arkadaşlar, biz oynadığımız her oyunda bir şeyler yapabiliyoruz. Anlatabiliyor muyum? Hani kıvrak zekamızı kullanabiliyoruz. İşte oyunda şöyle bir sorun var. O sorunla karşılaşmamak için kendi önlemimizi alabiliriz. Zaten oyun yönetimine bildirdiğimizde herhangi bir sorunu önümüzdeki güncellemelerde illaki o sorunlar çözülüyor. Peki çözülmeyen sorunlar, rakip oyunlardaki çözülmeyen sorunlar ne olacak? Sıkıntı orada. Hızlı geri dönüş. Şu anda Rise Online'ı küçümseyen firmalar gücünün altında, potansiyelinin altında eziliyorlar Rise Online'ı. Potansiyelin altında eziliyorlar. Bu kadar basit. Durmadan görev parti arayan arkadaşlarımız var. Durmadan görev yapmak isteyen arkadaşlarımız var. Levelini kasmak istiyorlar, onu yapmak istiyorlar, bunu yapmak istiyorlar. İtem fiyatları zaten dip fiyatta. Abi 150-200 milyara çarlar var. Milletin egosunu tatmin edeceğinize gelin burada kendi çarınızı çerez fiyatına dizin, kendi egonuzu tatmin edin. Kendi egonuzu tatmin edin abi, bu kadar basit. Rakip firmalarda yıllardır oyun marketine indirim gelmiyor. Getirmiyorlar. İşte zaten dolara endeksli, zaten her zaman 5 dolardı oyuncu marketindeki eşyalar falandır filandır, getirmiyorlar. Senin 800 liraya aldığın premium var orada. Burada 800 liraya 2-3 ay yetecek SC alabiliyorsun kendine.
Üstüne çarına item alabiliyorsun. Premium da alabiliyorsun bu arada. Premium da alabiliyorsun. Avantajlar saymakla bitmiyor. Kusurları var mı? Var. Bak Rise Online kusurları var mı? Var. Daha şu anda erken erişim sürecinde official zamanla, yani resmi açılışını daha olan bir firma. Lakin adamlar erken erişimdeyiz diye çalışmamazlık da etmiyorlar. Deli, deli dizgin çalışıyorlar oyundaki hani sunucuyu stabil hale getirmek için. Stabil hale getirmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Peki bu çabayı biz rakip firmalardan görebiliyor muyuz? Herhangi bir sorunu bildirdiğimizde yapımcı firmanın arkasına sığınan firmalar var biliyorsunuz. Rise Online kimin arkasına sığınıyor? Rise Online kendi özgüveninin, kendi yeteneklerinin, kısaca kendi potansiyelinin arkasına sığınıyor. Bu kadar basit. Diyor ki sorun varsa bildirin çözelim. Bildirin çözelim diyor. Diğer firmalar gibi yapmacık davranmıyor. Bu yani ortada. Bakın oyunun problemleri olduğunu söylüyorum bu arada, fark ettiyseniz. Durmadan üstüne bahsediyorum. Durmadan üstüne bahsediyorum. Oyunlarla sıkıntılar olduğunu. Lakin kalite tesadüf değil arkadaşlar. Oyuncusunu köle, sömürge olarak gören, sömürmeye çalışan oyun yönetimleri gibi değil Rise Online. Rise Online'da niye her şey ucuz? Niye pus ucuz? Adamlar diyor ki abi özellikleri alt segmentte tutmuşlar. Pus'tan alışveriş yaptığımızda onları destek babında alışveriş yapıyoruz. Oyuncuların arasında dağlar kadar fark yaratmıyor pus sistemleri. Yani oyuncu marketindeki eşyalar oyuncular arasındaki farkı dağlar kadar yapmıyor. Birçok özellik getiriyorlar. 2022, 2023'ün oyunu bu. İşte bazı arkadaşlarımız diyor işte işlemcimiz, anakartımız yetmiyor, işte ekran kartımız yetmiyor, odur budur. Arkadaşlar Super Mario oynamıyorsunuz. 2008'de 2007'de çıkan oyunu oynamıyorsunuz. Bu kadar basit.
Sistemi yeten arkadaşlar Rise Online oynayabilir. Bütçesi olanlar oynayabilir. Ama işte durumu olmayıp Rise Online oynayamayan oyuncular da var ne yazık ki. Canımız sağ olsun diyelim arkadaşlar. Canımız sağ olsun gerçekten. Ben burada arkadaşlar Rise Online yönetimine çok teşekkür ediyorum. Böyle bir oyuna tanıştırdıkları için. Yakında da bir önceki videomlara bahsetmiştim arkadaşlar. Warrior turnuvası var 1 vs 1. Toplamda 17.000, işte 17 milyar mı 18 milyar mı ne ödüllü arkadaşlar. Birinciye 10.000, ikinciye 5.000, üçüncüye 2500 lira gibisinden turnuvalar yapıyorlar paso. Hani belli başlı firmalar gibi kazandığını cebine atmıyor. Bakın belli başlı firmalar gibi kazandığını cebine atmıyor. Atsa atar mı atar. <coughs> Kazandığını yine oyunculara kazandırıyor. Kazandığını oyuna yatırıyor. Rise Online'ın farkı bu. Kalitesi bu. GB'sinin yüksek olmasının mantığı bu. Sebebi bu. Kısaca kazandıklarını oyuna yatırıyorlar. Bu kadar basit. Kospo engelleyemiyoruz diyen, engellenemez diyen belli bir kitle vardı. Zamanında bunu ben de diyordum. Rise Online'a başladığımda bu totemimi, bu ezberimi, bu bilgilerimi adamlar her şeyi yerle bir etti ya. Bakın yerle bir etti adamlar. Çünkü neden? Rise, ben diyordum zamanda işte KOSP bitmez durmadan işte yeniliyorlar işte dosyalarını vesaire. Rise Online'da bir kere KOSP vakası çıktı, ardından arkadaşlar direkt fix. Direkt fix. Şu an KOSP var mı? Anca işte tek tük makro vardır. Makronun da önüne geçmeye çalışıyorlar. Bakın makronun da önünden geçmeye çalışıyorlar. Deli gibi de çalışıyorlar. Bu kadar emek var ortada. Bu kadar bir şey var. Ve ister istemez kadrosu kısıtlı olan bir yönetim olduğundan karşımızda ister istemez stres had safhada oluyor. Ve yeri geldiğinde abi hani nasıl diyeyim, ister istemez olumsuz durumlarda da karşılaşılabilir. Karşılaşılamaz değil. Karşılaşılabilir. Ve bu kadar kısıtlı ortam ile bu seviyeye geldi bu oyun.
Bence sizlere doğru söylüyoruz adı altında yalan bir yönetim anlayışı güden firmayı artık terk etmelisiniz. Çürümüş zihniyetleri terk etmelisiniz. Alışılmış içerikleri terk etmeniz gerekiyor. Artık yeni dünyaya alışmanız gerekiyor arkadaşlar. Yeni dünyaya. Bugün değerimiz bilinseydi ben Rise Online'a başlamazdım. Değerimiz bilinseydi ben Rise Online'a başlamazdım arkadaşlar. Oyunculara önem veren bir firma görseydim karşımda, malum oyunu bıraktıktan sonra ben Rise Online'a başlamazdım. Benim istediğim yönetim anlayışını Rise Online ortaya sunuyor. Rise Online sunuyor yönetim anlayışını. Bakın, istediğim yönetim anlayışını, hayal ettiğim yönetim anlayışını Rise Online sunuyor. Ve artık şu var. Bakın arkadaşlar, hayatın acı bir gerçeği var ve bu gerçeklerden bir tanesi de şu. Knight Online, benim tabirimle rakip firmalar oynanabilecek kapasitede olsaydı, oynanabilecek versiyonda olsaydı korsan sunucular olmazdı. Korsan sunucular full çekmezdi. Korsan sunuculardaki oyuncularını da kendilerine bağlayamamış bir firmayı Rise Online'a kıyaslamak olmaz değil mi? Gerçekten olmaz. Daha korsan sunuculardaki oyuncular kendine çekemiyor. Velhasıl kelam arkadaşlar, sizinle uzun uzun dertleşmek isterdim. Lakin gördüğünüz üzere arkadaşlar yeni çarımı kasıyorum. Dediğim gibi alternatif üretmek gerekiyor. Yönetim şunu diyebilir. Evet, şöyle bir sorun olabilir. Bunu ilerleyen zamanlarda çözeceğiz. Veya ki karakter slotunu, işte yeni karakter slotunun açılabileceğini, açılabilmesi için bir çalışmamız şu anda yok. Peki ben ne yapabilirim? Yeni karakter açtıysam karakter slotuma o karakteri kasıp en kötü her gün yani 70 level ile 75 level karakterimiz ile durmadan zindana gireceğimize 63 level kasarız. 63 ile gireriz abi zindana. Ve zamanla bu 75 olur. 75 olur. NFT karakter scroll alır. NFT olaraktan satarız. Bu kadar basit.
Bu kadar basit. Yani o kadar telaşenin içerisinde ne bileyim küçük mevzuları da büyütmemek gerekiyor. Küçük sorunları da büyütmemek gerekiyor. Ve belli başlı şeylerin farkında belli bir kitle Discord'a gelip mesela provokasyon yaratıyorlar. İşte o öyledir, bu böyledir. Arkadaşlar bazıları bilinçsiz olabilir. Bilet attınız, sorunu bildirdiniz, tamam. Bazı arkadaşlarımız diyor işte otomatik cevaplara mı övünüyorsunuz? Fark ettiyseniz başından beri bazı cevaplar otomatik. Lakin önümüz hani o kadar oyun oynadık ki güncelleme notlarına baktığımızda bizim şu ana kadar hiçbir bahsettiğimiz sorun ismi değiştirilmiş olabilir, şekillendirilmiş olabilir, yapılandırılmış olabilir. Çıkmadı mı? Bakım notlarında, yama notlarında çıkmadı mı bahsettiklerimiz? Çıktı. Bu kadar basit. Adamlar dedikleri gibi not alıyorlar abi. Zaten kitlesi yüksek bir oyun düşündüğümüzde yetişemeyebilirler. Bu kadar basit. Yetişemeyebilirler. Binlerce oyuncuyu affedersiniz 15-20 kişi mi 30 kişi mi yetişecek. Hani hiçbir şekilde gözlerini ayırmamaları lazım. Uykuları geldiklerine uyumamaları lazım. İşte vesaire vesaire. İlerisinden bahsetmeyeyim. Neyse arkadaşlar kendinize cici bakın. Allah'a emanet olun. Zaten 21 dakikayı tamamlamışız. Düşüncelerinizi sizler de yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Birçok YouTuber arkadaşımız da Rise Online'a geri döndü. An itibariyle. <coughs> Allah'a emanet olun. Kendinize cici bakın. Keyifli oyunlar dilerim. <clears throat>